Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ati nüfusana takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha ente veliyuha ve mevlaha. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Allah'ı görmüş gibi ibadet etmek ne demektir? Bunu bahsetmek istiyorum. Malumunuz hani Cibril hadisi vardır. İmam Müslim'de geçen Cibril aleyhisselam bir insan suretinde Peygamber Efendimiz'e geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve önünde diz çöküyor, bazı soruları sormaya başlıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme İslam'ı soruyor. Efendimiz cevap veriyor. İslam işte la ilahe illallah Muhammedur Resulullah şehadetini getirmendir, namaz kılmandır sayıyor. Sonra iman nedir ya Resulallah diyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanın şartlarını ona öğretiyor. Allah'a iman etmen, meleklerine iman etmen, kitaplarına iman etmen. Sonra üçüncü soru olarak mel ihsan diye soruyor. İhsan nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona cevap verirken diyor ki el ihsan en ta'budallaha keenneke tara. Allah'ı görmüş gibi ona ibadet etmen ihsandır. Fe in lem tekun tarahu fe innehu yarak. Eğer sen Allah'ı görmesen de Allah seni görmektedir. Ona bu cevabı veriyor. Kardeşlerim, burada dikkat edilirse derece derece bir yükseliş var. Önce İslam'dan başlanıyor. İslam daha geniş bir dairedir. Sonra daha dar bir daire var, iman. İman daha özel bir mertebedir. Sonra daha da dar bir daire var, o da ihsan. Yani İslam'ını, imanını en güzel şekilde Allah'a sergilemen demektir. İhsan kardeşlerim, kelime manası iyilikte bulunmak, güzel yapmak, hoş yapmak, sağlam yapmak, güzel yapmak gibi anlamlar ifade eder. Kelime manası bu. Istilahtaki manası ise Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu tanıtırken dedi ki El-ihsan en ta'budallaha keenneke tarah. Allah'ı görürmüş gibi ona ibadet etmendir. Sanki Allahu Teala'yı görüyormuş gibi hissedip ona göre ibadetini yerine getirmendir. Fe inlem tekun tarahu fe innehu yarak. Sen Allah'ı görmüyorsun. Evet, görmesen de unutma ki Allah seni görmektedir.
Allah'ın seni gördüğünü düşünmen, sana baktığını düşünmen, sana şahit, senin üzerinde şahit olduğunu, yapmış olduğun bütün fiilleri bildiğini, gördüğünü, seni duyduğunu, seni senden daha iyi bildiğini hissetmen ve ona göre de ibadetini huşu ile yapman, işte buna ihsan denir diye Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Kardeşlerim, ihsan yüksek bir mertebedir. Ve ihsan insanda, insan Müslümanın kalbinde oldu mu Allahu Teala'yı daha çok sever. Allahu Teala'dan daha çok korkar. Allahu Teala'yı daha çok tazim eder. Allahu Teala'dan utanmaya başlar. Allahu Teala ile teselli olur. Allah'ın kaderine teslim olur. Allah'ın emirlerini yerine getirir. Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak durur ve ibadetlerini huşu ile yapar. En güzel şekilde yapar. İşte buna ihsan deniyor kardeşlerim. Yani Allah ile beraber olmak, onu her zaman hissetmek, onu her zaman görünmüş gibi ibadet etmek. Allahu Teala'nın azametini, yüceliğini, varlığını her şeyde hissetmen, görmen demektir. Çiçeklere baktığın zaman, çiçeklerin güzelliğini tefekkür ederken, Ya Rabbi ne kadar güzel yaratmışsın, ne kadar azimsin, ne kadar kadirsin diye bunu tefekkür etmendir. Yağmur yağdığı zaman ve bir bardak temiz su alıp içtiğin zaman, Ya Rabbi ne kadar azimsin, dileseydin bu suyu kirli bir şekilde bırakırdın, dileseydin tuzlu yapardın, acı yapardın, fakat tatlı bir su yaratman, bunu bizlere ikram etmen senin azametindendir, senin rahmetindendir. Ağaçlara bakarken, bülbüllere, hayvanlara bakarken Allahu Teala'yı tefekkür etmen, insanlara bakarken, kendi çocuğunu severken, çocuğun gözlerine bakarken, kulaklarına, yüz ifadesine, senin ona olan merhametin, kendisini sana sevdirmesi, işte her şeyde Allahu Teala'nın azametini hissetmen, onun varlığını hissetmen, sana olan ikramını, sana olan rahmetini hissetmen. Böyle olunca da bu sefer ibadeti de ona yaparken en güzel vecihle yerine getirmendir. İşte buna da huşu deniyor. Huşu demek, yani o ibadeti hakkıyla yerine getirmek demektir. O ibadetin hakkını vermek demektir.
İnsan eğer ki ihsan ile yaşayacak olursa vallahi billahi hayatın lezzetini o zaman anmaya başlar. İbadetin lezzetini o zaman anmaya başlar. Var olan sorunlar, dünyevi sorunlar artık yok olur, biter. Bütün sorunu, bütün derdi, bütün tasası acaba Allah benden razı oldu mu? Acaba Allah memnun mu? Acaba Allah kabul edecek mi? Acaba Allah'ın huzuruna gittiğim zaman ahirette benim durumum ne olacak? Acaba Allah beni seviyor mu diye böyle düşündüğün zaman ve bu tasa içerisinde olduğun zaman ve ona göre ibadet ettiğin zaman, o zaman gör bak bütün dünyanın çilesi bitiyor. Ve hayatın ve ibadetin lezzeti de orada ortaya çıkıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihsan ile Allah'a ibadet ettiği için ayakları şişene kadar ibadet ederdi. Ve kendisine de sorulduğu zaman ben Allah'a teşekkür eden bir kul olmayayım mı diye Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap verirdi. İşte ihsan mertebesine ulaştığı için Allahu Teala'nın azametini düşününce Allah'a olan sevgisini ancak böyle ifade ediyordu. Allah'a olan şükrünü böyle ifade ediyordu. Evet kardeşlerim, ihsan Allah'a karşı yapılır. O da Allah'ın seni gördüğünü böyle hissetmen, ona göre ibadetini yapman, ona göre ibadetin hakkını yerine getirmendir. İnsanlara karşı ihsan vardır. İhsan çünkü şube şubedir. İnsanlara karşı ihsan demek, insanlara iyilikte bulunman demektir. İnsanlara karşı adil olmak demektir. İnsanlara zulmetmemen demektir. İnsanlara güzel ahlak sergilemek demektir. Yusuf'un kardeşleri Yusuf'a dediler ki, onu tanımıyorlardı. Bize iyilikte bulun. İnna Allaha yuhibbul muhsinin. Allahu Teala iyilik yapanları sever. Ondan bir iyilik istediler. Ve Allahu Teala'nın iyi olanları sevdiğini de ne yaptılar? İfade ettiler. Allahu Teala birçok ayeti kerimesinde İnna Allaha yuhibbul muhsinin buyuruyor. Allahu Teala muhsin olanları sever buyuruyor. İnsanlara karşı dürüst olmak, doğru olmak, samimi olmak, düzgün olmak, güzel bir ahlak sergilemek. Ve bütün mahlukata karşı, dünyaya karşı bir de muhsin olmak demek. İnna Allaha ketebel ihsane ala kulli şey. Allahu Teala ihsanı, iyiliği her şeyin üzerine yazmıştır. Yani her noktada muhsin olman gerekiyor. فَاِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقَتْلَ وَاِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذَّبْحَ. Öldürdüğünüz zaman en güzel şekliyle öldürün. Bir hayvanı mı öldüreceksin? Güzel bir şekilde öldür.
Hayvanı mı keseceksin? Güzel bir şekilde kes diyor. Vel yuhidde ahadukum şefratahu vel yurih zebihatahu. Keseceği o bıçağını bilesin ve hayvanını rahatlasın. Yani hayvan keserken bile hayvana rahmet etmek, ona güzel davranmak, işte bu nedir? İhsandandır. İşini gücünü düzgün yapmandır, ticaretini düzgün yapmandır, sadık olmandır. Sana verilmiş olan görevi güzel bir şekilde yerine getirmendir. Buna ihsan deniyor. Kısacası mahlukata karşı, dünyaya karşı, eşyalara karşı Allah'ın istediği gibi dosdoğru olman, işin hakkını vermen, buna işte ihsan deniyor. Ve sürekli iyilik yapan, her şeyde, her noktada ondan iyilik sudur eden ve Allah'ın haram kıldığı şeylerden uzaklaşan demektir. Sen müzik işiteceğin zaman, dinleyeceğin zaman elini müziğe uzatırken açmak için ihsan sahibi olduğun zaman elini geri çekersin. Allah beni görüyor. Allah bundan razı değildir. Haramı izlerken Allah aklına geliyor, hemen yüzünü çeviriyorsun. Allah'tan bağışlama diliyorsun. Haram konuşurken Allah aklına geliyor. Allah beni görüyor. Allahu Teala bana şahittir diye Allahu Teala'yı aklına getiriyorsun. Hemen gıybeti, haram sözleri terk ediyorsun. Elini harama uzatırken hemen elini ne yapıyorsun? Alıkoyuyorsun. Ayağını harama uzatacağın zaman ayağını alıkoyuyorsun. İşte bu şekilde kalbini, gözünü, azalarını haramdan koruman demektir. İhsan mertebesi bu şekilde Allah'a bilinçli bir şekilde ibadet etmek, Allahu Teala sanki görünmüş gibi ibadet etmek, o hissi her zaman tefekkür etmek, Allahu Teala'yı görmesek de Allah'ın bizleri gördüğünü sürekli aklımızdan çıkarmamak anlamına geliyor. Bakın Fatiha'da da bunun da işareti var. Estaizu billah, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. O Allah. Ar-Rahmanir-Rahim, o Allah ki Rahman ve Rahim'dir. Bakın yani gaib olan birisinden konuşuyoruz. Uzaktaki olan birisinden, bir zattan bahsediyoruz. Maliki yevmiddin, o Allah ki din gününün sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, burada hitap değişti.
Ya Rabbi yani İyyâke na'budu, sadece sana ibadet ederiz ve sadece senden yardım isteriz. Bakın o Rahman, o Rahim'dir, o ahiretin hesabın sahibidir derken o şimdi ne diyoruz? Ya Rabbi biz sana, sadece sana ibadet ediyoruz. Burada direkt Allah'la konuşmaya başladık. İhdinas sıratal mustakim, bizleri dost doğru yola ilet. Burada ne yapıyoruz? Allah'la konuşmaya başlıyoruz. Allah bizim muhatabımızmış gibi bu şekilde konuşmaya başlıyoruz. İşte buna ne deniyor? Buna ihsan deniyor. Namazında Allah'la konuşman, Allah'la hitap etmen, bir diyalog içerisinde olman, bunu hissetmen, ona göre ibadetini yapman, işte budur ihsan. Rabbim cümlemizi muhsin olan kullarından eylesin. Rabbim ihsan derecesine cümlemizi ulaştırsın. Amellerimizi kabul buyursun. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.